Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün hindi severler için harika bir tarifle karşınızdayım. Hindi kapama yapıyoruz. Gerekli olan malzemelerimiz 2 su bardağı pirinç, 1 adet kuru soğan, karabiber, pul biber, kimyon, tuz, 4 yemek kaşığı sıvıyağ, 2 yemek kaşığı tereyağı ve hindi kapamamız var. O zaman ne yapıyoruz? Yine hep birlikte yapım aşamasına geçiyoruz. Tencereyi ateşe alıyoruz. Hindilerimizi tencerenin içine alıyorum. Ve üzerine suyu ilave ediyorum. Yarım saat hindi etimizi kaynatıyoruz. Daha sonra diğer işlemlere geçiyoruz. Etimiz kaynarken bu arada biz de pirincimizi ılık suda yarım saat bekleteceğiz. 2 su bardağı pirincimiz vardı. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyoruz. Üzerine de ılık suyu alıyorum. Yarım saat pirincimizi de bu suyun içerisinde bekleteceğiz. Daha sonra diğer aşamaya geçiyoruz. Yağımız kızdı. Bir adet soğanı, rendelenmiş soğanımızı yağda kavurmaya başlıyorum. Ortalama bir iki dakika yeterli olacaktır. Baharatlarını da ilave ediyorum soğanımın üzerine. Kavrulan soğanımızın üzerine suda beklettiğimiz pirincimizi de alıyoruz. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var, onu ilave ediyorum. 4 su bardağı haşlanmış hindi suyumuzu ilave ediyorum üzerine.
Ve bu aşamada 1 dakika kadar kaynattıktan sonra sulu bir halde fırın tepsisine alacağız. Sulu bıraktığımız pirincimizi fırın kabımıza alıyorum. Her tarafı eşit şekilde gelecek şekilde dağıtıyorum. Ve haşlamış olduğumuz hindi etlerimizi tepsinin üzerine yerleştiriyorum. Ve önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecedeki fırınımıza pişirmek üzere alıyorum. Pilavımız suyunu çekene kadar, etlerimizin üzeri hafif kızarana kadar ortalama 20 dakika kadar pişiriyoruz. Birazdan servise hazır olacak. Kapamamız mis gibi. Hemen servis tabağına alıyorum. Harika bir koku sardı bizim mutfağımızı. Bence siz de en kısa sürede evinizde sevdiklerinizle bu yemeği paylaşmalısınız. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sevgiyle hoşça kalın.